Beraberiz. Biraz sessiz olabilirim. Çünkü gördüğünüz gibi saat bir, on bir buçuk. Benim yatma saatim geçti. Tabii ki de yani cumartesi olduğu için istediğim saatte yatabilirim. Arkadaşlar şimdiki konumuz nedir? Arkadaşlar Skyblock çekeceğim. Skyblock serimize başladık arkadaşlar. Bunu nasıl yap yapıyorum derken yanlış server'a girdim. Nasıl yapıyorum derken basitçe yapıyoruz. Ya uf, sevmediğim olaylar. Yanlış server'a giriyorum. Bu ne adam ya? Allah'ım. Şimdi girmeyeceğim. Başaracağım bunu. İyi. Başardım. Skyblock bir, S K bir oyuncu falan var. Onların birkaçı da var. O video birazcık uzun olabilir, az olabilir. Burada benim Allah. İlk de, giriş deney, deneyişimde bile engelledi. O engelleme, hadi başarabilirsin, haydi haydi haydi. Arada bir giremeyebilir size, böyle nasıl diyeyim, böyle sunucuyu V I P satın alabilirsiniz diyor. Ben almadım, arada bir yirmi iki idi, yirmi dört diye artık adamlar az giriyor. iki ikide devam ediyorum da ben. bire falan giremiyorum. Biraz kasması olmaz mı ya? Oyun içi kasmıyor da dışı kasıyor. Oyun içine girince kasmıyor. Allah'ım. Allah Allah. Şunu bir ilkine girmeye çalışıyorum. Belki biri şanslıdır. Ona bir şanslı çıktı. Arkadaşlar girdiğimizde böyle ben benim adımı bilmediğiniz için arkadaşlar, bu yüzden benim adımı kullana, kullanarak giremezsiniz zaten. Kendinize burada şifre oluşturacaksınız. Hiç birisinin kullanmadığı bir şifre. Böyle mesela ben şu anda kayıt oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bu kadar oyun amacı. Ada yardım dediğinizde var mı ne dediğinizde parayı veriyor. Hub dediğinizde buraya dönüyorsunuz. Markete gitmek için market yazıyorsunuz. Ada, ada yardımı hemencik bir yazalım. Bir şansı çıktı. Ada yar. Arkadaşlar burada komutlar var. Ada oluştur. Ada ışınlan, hub, market var. Biz de hemencik adamımızı oluşturalım arkadaşlar. Sonra oyunumuza devam edelim. Bir gün şarkı falan koyamadım. Dediğim gibi geç saatte. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz ve Ada oluşturuyor başlangıç. Sakın çıkma diyor arkadaşlar ve birkaç saniye sonra arkadaşlar evet on o adada, adacıkta olacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluşturma devam ediyor diyor. Ve tut, tut. Arkadaşlar durun, annem bir şey söyleyecek de anne durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Geri gördüğünüz gibi küçük bir adada doğuyorsunuz. Bunu geliştiriyorsunuz. Böyle eşyalar veriyor size. O üç demir. Yeah, güzel. Şimdi şuraya gereksizleri boşaltayım hemen. Odun lazım. Kum veriyor, tamam. Tamam. Odun kesmeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada arkadaşlarınızla yazışabilirsiniz. Slash T T P A yazıp da oyunun adını yazarsanız o da e, bu da şey slash T şeyini nasıl da oyun slash T tab slash H T öyle bir şey yazarsa onun adasına gidebiliyorsunuz ve beraber oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu arkadaşıma çekeceğim arada bir. Tabi o videodan çık. Oh, düşmedi. Oh be, iki tane var. İki tane var. Arkadaşlar burada oyunun neredeyse en önemli ana şey fidan. Neredeyse arkadaşlar. Fidan çıkmayınca olmuyor işte. Bazı bloklar kırılmıyor. Ama işte ona gıcık uyuz oluyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ki. Görüşürüz. Like, yorum atmayı unutmayın. Bu arada abone olmayı unutmayın.